25 Ekim Pazartesi sabahından herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım her şey yolundadır. Şu anda sesimi alabiliyor musunuz? Sesim net geliyor mu size acaba? Geri bildirimde bulunabilirseniz çok çok sevinirim. Şu anda internet iyi gibi görünüyor. İnternet çekiminden bunu gözlemleyebiliyorum. Nasılsınız arkadaşlar? Haftanız umarım güzel başlar, iyi haberlerle başlarsınız. Bugün yine sizlerle birlikte girişimcilik ve teknoloji gündemini değerlendiriyor olacağız. Bugün farklı bir şey yapmak istiyorum, bir format denemek istiyorum açıkçası. Canlı yayın sırasında internet sitemizdeki haberlerimizi birlikte gezintilemek istiyorum, gezinmek istiyorum ve anlık olarak haberleri size oradan aktarmak istiyorum açıkçası. Evet, izleyicilerimiz sağ olsun şu anda takip edenler çok teşekkürler. Hepinize selamlar. Arkadaşlar biliyorsunuz programımız girişimlerin ve KOBİ'lerin buluşma platformu FutureFitSME Türkiye sponsorluğunda hazırlayıp sunuyoruz. Programımız size 4 tane platform üzerinden ulaşıyor. Şu anda olduğu gibi LinkedIn, YouTube, Facebook, Twitch üzerinden sizlere ulaşıyoruz. Yaklaşık olarak 2 ay 10 günlük bir süreci geride bıraktık. 2 ay 10 gündür. Bunun yaklaşık 1 aylık bölümünü saat 9-9.30 arasında yaptık. Daha sonra sizden gelen geri bildirimlere göre saat 10'a almaya karar verdik. Yani bunu size sorduk tabii ki saat kaçta yapalım diye. En çok oyu alan saat dilimi saat 10 ile 10.30 arasıydı ve biz de o saate yayınımızı almış olduk. Her sabah, hafta içi her sabah saat 10 ile 10.30 arasında sadece Türkiye'de değil dünyada da gelişen ve öne çıkan girişimcilik ekosistemi ve teknoloji ile alakalı haberleri sizlerle buluşturmaya çalışıyoruz. Bunun yanında geçen hafta olduğu gibi bazen girişimcilik paydaşlarımızla çeşitli aktiviteler, çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Biliyorsunuz geçen hafta boyunca fon bulucunun başarılı olmuş, yani kitle fonlamaya çıkmış, kampanyaya çıkmış, başarılı olan girişimcileriyle bir aradaydık. Onların kısa kısa hikayelerini dinledik, neler yaptıklarını dinledik. Sonrasında haftanın ortasında çarşamba akşamı fon bulucunun o anda kampanyada olan girişimleriyle birlikte güzel bir yayın gerçekleştirdik.
Çok güzel geri dönüşler aldık arkadaşlar. Gerçekten Startup Teknoloji'ye göstermiş olduğunuz ilgi alaka için ben buradan özellikle ekibimiz adına ve kendi adıma da çok çok teşekkür ediyorum. Çok değerlisiniz gerçekten. Yani yaptığınız, bizi etrafınıza duyurduğunuz için, programlarımızı izlediğiniz ve takip ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bizim için çok değerli bir şey. Zaten burası her seferinde ben söylüyorum, burası girişimcilik ekosisteminin bütün paydaşlarına açık bir platform. Herkes burada yer alabilir. Bunun için yapmanız gereken çok basit aslında. Sadece mail adreslerimizden bizlere ulaşmanız eğer girişimciyseniz. Bir de internet sitemizde girişiminizi paylaşın veya girişiminizi anlatın diye bir bölümümüz var. Oradan girişiminizle ilgili bizlere formu doldurup gönderebilirsiniz. Arkadaşlarımız sizinle zaten hızlı bir şekilde iletişim kuruyor olacak arkadaşlar. Girişiminizi bütün platformlarımızda biz de tanıtıyor olacağız. Rica etsem internetimizle alakalı donma ya da işte böyle yavaşlama tarzında bir problem var mı? Bir geri bildirim yaparsanız arkadaşlar yine chat kısmından çok çok sevinirim. Anlık olarak ben çünkü chat kısmını görebiliyorum. Az önce de söylediğim gibi girişimci arkadaşlarımız platformumuzu kesinlikle çok rahat bir şekilde kullanabilir. Çünkü burası bir girişimcilik ekosistemi paydaşlarının tamamının yer almasını istediğimiz bir platform arkadaşlar. Geri bildirimlerinizi, sorularınızı, eleştirilerinizi olumlu olumsuz hiç fark etmez. info@startupteknoloji.com mail adresinden ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Burada mail adreslerimizi sürekli kontrol ediyoruz zaten anlık olarak. Eğer bize bildirmiş olduğunuz bir hata, bir problem, bir eleştiri varsa bununla alakalı mutlaka size geri dönüş sağlıyoruz. Zaten bugüne kadar yayın formatımızı, yayınımızın içeriğini hep sizlerle birlikte belirledik ve sizlerin eleştirilerinize, olumlu ya da olumsuz eleştirilerinize göre şekil aldırmaya çalıştık. Şu anda da o şekilde yayınlarımıza devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi yayınımız aslında Türkiye'de ilk ve tek olan internet mecrasında yayınlanan girişimcilik ve teknoloji programı. Çünkü gerçekten sabah kuşağında böyle bir program yapmak hafta içerisinde hele hele bu saat dilimi arasında böyle bir program yapmak gerçekten zor.
meşakkatli. Dolayısıyla böyle bir programla karşınıza geldiğimiz için ve bunun karşılığında da sizlerin izleyip bizleri diğer insanlarla paylaştığınız için de çok çok teşekkür ediyoruz. Yeri gelmişken bir kere daha ifade etmek istedim arkadaşlar. Bunun dışında sabah saatlerinde belki müsait olmayabilirsiniz. Saat 10 ile 10.30 arasında belki müsait olmayabilirsiniz ama hiç üzülmenize gerek yok. Çünkü bizim yayınlarımız kayıt altına alınıyor. Dilerseniz Facebook mecrası üzerinden, dilerseniz YouTube ve LinkedIn mecrası üzerinden yayınlarımızın kayıtlarına, programların tekrarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bugün girişim programımızın sonuna doğru yapmış olduğumuz girişimcilerle sohbet bölümümüz yok. Bu hafta özel bir programımız yok. Spontane gelişecek birazcık. Başvuran arkadaşlarımızın arasından seçimler yapacağız ve hafta boyunca bu arkadaşlarımızı programımıza almaya elimizden geldiğince gayret edeceğiz. Biliyorsunuz Hollanda'da bir arkadaşımız var. Ernado, sevgili Barış, buradan selam olsun eğer izliyorsa. 3 haftada bir kendi Hollanda'da yaşamış olduğu, gözlemlemiş olduğu konuları girişimcilik ekosistemiyle alakalı ya da Ernado ile alakalı gelişmeleri ve yaşadığı olayları bizlere, yani Türkiye ekosistemine aktarıyor. Bugün de sevgili Barış'ın bir makalesi yayınlanacak. StartupTeknoloji'de onu takip etmenizi kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Geçen hafta içerisinde aramıza, yazar kadromuza yeni arkadaşlarımız katıldı. Aslında biz her daim yazarlık başvurusu açıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz freelance yazar, alanında uzman, daha önce bu konular hakkında bilgi sahibi olan, yazarlık yapmış olan arkadaşlarımızı başvuru açmasak da mutlaka StartupTeknoloji'de yazmaya davet ediyoruz. Eğer çevrenizde kalemi kuvvetli, gerçekten araştırmayı seven, bilgi, girişimciliği ve teknolojiyi seven, ekosistem paydaşlarından da olabilir, rapor ve makale yazmak isteyen arkadaşlarımız varsa, profesyoneller varsa bize yine altta geçen, alt bantta geçen info@startupteknoloji.com mail adresinden ulaşabilir ve yazılarının, makalelerinin, araştırma veya raporlarının Startup Teknoloji'de çıkmasını sağlayabilir arkadaşlar. İngilizce yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Aramıza yeni katılan yazarlarımız var. İngilizce yayınlarımızdan gerçekten gururla bahsediyorum her seferinde. Çünkü global bir yayın mecrası olmanın Adımlarını atıyoruz aslında. Küçük adımları belki de ama 2022 planlarımızın içerisinde hem şirketimizi İngiltere'ye taşımak, yani İngiltere'de de bir şubesini açmak, Londra'da yani, sonrasında da tamamen İngilizce yayın yapan, yani Türkçe yayın Türkiye'de olacak tabii ki ama İngilizce yayın da yapabilen bir mecraya dönüşmek istiyoruz. Bütün altyapı çalışmalarımızı, bütün aslında konularımızı, kategorilerimizi buna göre hazırlıyoruz. Altyapımızı buna göre hazırlıyoruz. Yazarlarımızı buna göre seçiyoruz arkadaşlar. Umarım sizlerin de desteğiyle, sizlerin maddi manevi destekleriyle bu sürecimizi de hızlı bir şekilde atlatırız. Her yayın mecrasının aslında ayakta kalabilmesi için gerekli şeyler var. Bunlardan birisi de aslında işbirlikleri ve reklamlar. İşbirlikleri ve reklamlar konusunda birçok marka bizimle iletişime geçiyor. Hepsine teker teker çok teşekkür ediyorum gerçekten. Eğer girişimcilik ve teknolojiyle alakalı ya da ekosistemin paydaşlarıyla alakalı ilgilendiren, yani paydaşlarını ilgilendiren bir konuysa mutlaka biz işbirliğine ve reklamlar tarafına sıcak bakıyoruz arkadaşlar. İlla bu paralı yapılan, maddi yapılan bir şey olmayabilir. Karşılıklı olarak win-win kazandığımız maddi manevi her türlü işbirliğine hazırız. Bunu da buradan duyurmak isteriz. Yine altını çizmek istediğim konulardan birisi de para mevzusu konuşulduğu zaman bu akla geliyor muhakkak. Girişimlerinizi tanıttığınız zaman bizden bir ücret talep ediyor musunuz? Hala bu soru geliyor. Bunu burada yeri gelmişken bir kez daha ifade etmek istiyorum. Girişimcilerimizden tanıtım için herhangi bir ücret talebimiz olmuyor arkadaşlar. Herhangi bir ücret talebimiz yok. Çünkü biz kazanımlarımızı ya da ayakta kalma sürecimizde bu platformun sürecinin devam etmesi için girişimcilerimizden herhangi bir ücret talebinde bulunmuyoruz. Bu şu demek değil, tabii ki güçlü, finansal yapısı güçlü, kuvvetli girişimler var. Bunlarla işbirliği yapmayacağız, bunlarla ücretli reklam işbirlikleri yapmayacağız anlamına gelmiyor. Ama siz herhangi bir şekilde girişiminizi tanıtmak, kitlelerinize ulaşmak, girişimcilik ekosistemi ve o 12 ile 40 yaş arasındaki kitleye ulaşmak istediğiniz zaman gerçekten burası doğru platform olduğunu düşünüyoruz. Çünkü burada bizim platformumuzda yer alan takipçi kitlesinin tam da sizin istediğiniz ürün ve hizmetlerinizi pazarlayabileceğiniz, satabileceğiniz, vitrine çıkartabileceğiniz bir platform olarak planladık, tasarladık. Onun için burada girişiminizi ön plana çıkartmak isteyebilirsiniz. Biz de buna destek veririz arkadaşlar. Kuluçka merkezlerinden, teknokentlerden, teknoloji transfer ofislerinden, özel kuluçka merkezlerinden Teklifler de geldiğinde mutlaka değerlendiriyoruz. Bu arkadaşlarla birlikte çeşitli organizasyonlar, çeşitli etkinlikler yapabiliriz. Geçen hafta biliyorsunuz Fon Bulucu'yla bir etkinlik yapmıştık. Fon Bulucu'nun bütün girişimlerini paya dayalı kitle fonlama kampanyasına çıkan girişimlerini bir hafta boyunca etkinliklerimizle sizlere aktarmıştık. Eğer sizler de böyle bir organizasyon sahibiyseniz, organizasyonda çalışıyorsanız Startup Teknoloji Platformu'nu bu şekilde değerlendirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Eğer yenilikçi bir hizmetiniz varsa, farklı inovatif bir süreciniz varsa bunları da Startup Teknoloji ailesiyle, Startup Teknoloji takipçileriyle çok rahat bir şekilde paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Burası doğru platform. Onun için hepinizi bu işbirlikleri ve reklamlar alanında bekliyoruz. Başta da söylediğim gibi fazla da uzatmak istemiyorum. Eğer bir girişiminiz varsa ücretsiz olarak Startup Teknoloji platformlarında paylaşabilirsiniz, tanıttırabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey bülten@startupteknoloji.com mail adresine mail atmak. Burada mailiniz ulaştığında hızlı bir şekilde arkadaşlarımız sizlerle iletişime geçiyor ve bunun sonucunda da platformumuzda haberinizi hızlı bir şekilde yayınlayabiliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen haftalar içerisinde Postnik'le bir işbirliğine gitmiştik. Postnik ikinci alacağınız nickname'iniz için Startup Teknoloji takipçilerine özel 2 dolar yerine 0 lira yani dolar olarak ücretlendirme yaptı. Bunun için tek yapmanız gereken ücret kısmında yani kupon kodu kısmında ST2021 yazmak arkadaşlar. Alt bantta da görebiliyorsunuz ST2021 yazarak Postnik platformundan kısaltılmış adresinizi, adres nickname'inizi ücretsiz olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da buradan bütün Startup Teknoloji takipçilerine duyurmuş olalım. Hemen hızlıca isterseniz haberlerimize geçelim. Biliyorsunuz ikinci el araç alım satım platformu VavaCars. VavaCars hafta içerisinde geçen hafta sonuna doğru 50 milyon dolar yatırım aldığını duyurdu. İkinci el araç piyasasındaki hareketlilikle beraber aslında VavaCars'ın yapmış olduğu bu yatırım turu ve almış olduğu yatırım ikinci el araçların ne kadar daha fazla değerlenebileceğini bize açık açık ifade etmiş oluyor. VavaCars gerçekten özellikle Petrol Ofisi ile yapmış olduğu işbirliğiyle çok fazla gündeme gelmişti.
VavaCars'ın şirket büyüklüğü ve ulaştığı değerleme ile ilgili ayrıntılara da startupteknoloji.com internet adresimizden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu ikinci el araç alım satım platformu VavaCars'ın haberinin ardından aslında benim ilgiyle takip ettiğim Koreli otomotiv firması SsangYong'la ilgili. SsangYong biliyorsunuz ekonomik bir darboğazdaydı. Şu anda SsangYong'a bir talipli çıktı. Bu talipli muhtemelen satın almayı gerçekleştirecek. Çünkü SsangYong bundan önce satın almaya çıkmadan önce bir iflas duyurusu yapmıştı. Bu iflas duyurusunu geri çekip sanırım satışı gerçekleştirmesi gerekiyor. Dolayısıyla yeni firmayı satın alacak olan, sanırım Hintli bir firma yine, satın alacak olan firma borçları da ödeyip o şekilde SsangYong'a sahip olacak gibi duruyor. SsangYong bu satın almayla birlikte yeni elektrikli ve hibrit yakıtlı araçları piyasaya sürmesi bekleniyor arkadaşlar. Otomotiv dünyasındaki gelişmeleri de yakından takip ediyoruz sizler adına. Tesla'daki olsun, işte Volvo'daki olsun, Rolls-Royce'daki olsun, özellikle geri dönüştürülebilen enerji yakıtları ve tamamen otomatize edilen yazılımlarla, yapay zeka ile kontrol edilen otonom sürüş sistemlerine sahip olan araçlar günümüzde fazlasıyla kendini ön plana çıkarttı. Bunlardan birisi de aslında bugün haberlerimizde yer almayan, bizim internet sitemizde yer alıyor ama benim şu anda haber listemde yer almayan Xiaomi'nin 2023 yılında, pardon 2022 yılının ortalarına doğru çıkartacak olduğu bir elektrikli araç haberiydi. Geçmiş aylarda biliyorsunuz bunun haberini yapmıştık. Fakat Xiaomi yapmış olduğu bir açıklamayla bu aracın çıkış tarihini biraz daha öne alabileceğini duyurdu arkadaşlar. Xiaomi de artık küresel anlamda özellikle elektrikli ve otonom sürüş kabiliyetlerine sahip olan araçların arasına katılmayı istiyor. Huawei'nin de çeşitli çalışmaları var biliyorsunuz. Apple'la ilgili farklı farklı haberler almaya devam ediyoruz. Apple yeni bir otonom sürüş ve yapay zekaya sahip bir elektrikli araç üzerinde çalışıyordu. Fakat burada çeşitli sıkıntılar oldu. Bu konuyla alakalı birkaç gün içerisinde yine biz bu konularla alakalı haberlerimizi duyuracağız. Belki ileriki günlerde Apple'a da ayrı bir özel yer verebiliriz arkadaşlar. Daha sonrasında arkadaşlar üçüncü haberimiz şöyle. Spotify biliyorsunuz yayıncıların özellikle podcast tarafını yoğun bir şekilde kullandığı, dinleyicilerin de Özellikle Spotify'da hem müzik hem de podcast kanallarını fazlasıyla ziyaret ettiği ve takip ettiği ortaya çıkmıştı. Spotify bu verilerini kullanıcılarıyla, kamuoyuyla paylaşmıştı. Spotify yeni getirecek olduğu özellikle birlikte aslında videolu podcastler çekme özelliğini de devreye almış olacak. Aslında bu uzun süredir bekleniyordu. Hatta bazı yayıncılar tarafından da videolu çekilip aslında sesin sadece podcast tarafına aktarılıp işte videonun da YouTube'dan paylaşılmasını sağlıyorlardı. Fakat Spotify bu gelişmeyle birlikte, geliştirmeyle birlikte yayıncıların hiçbir şekilde diğer platformlara yönelmeden sadece Spotify'ın içerisinde videolu podcastler çekebilmesini sağlayacak bir özellik getiriyor. Bu da yayıncıları oldukça memnun etmiş durumda. Açıkçası ben de çok heyecanlandım. Çünkü biz de Spotify tarafında, podcast tarafında farklı farklı yayınlar yapmayı planlıyorduk. Çok da güzel oldu. Umarım hızlı bir şekilde bu özellik devreye alınır ve biz de Spotify'da podcastlerimizi yayınlamaya başlarız. Bu arada podcast tarafında da sponsorlu içeriklerimiz olacak arkadaşlar. Eğer sizlerin de böyle bir sponsorlukla alakalı düşünceleriniz, fikirleriniz, işbirlikleriyle ilgili fikirleriniz olursa lütfen bizlere ulaşın. Bu konuda neler yapabiliriz, birlikte hangi çalışmaları yürütebiliriz? Bunlara bir bakalım isterseniz, olur mu? Çok seviniriz. Bugün aslında gün içerisinde paylaştığımız, yani sabah saatlerinde paylaştığımız bir haber benim çok ilgimi çekti. Yine startupteknoloji.com editörleri tarafından paylaşıldı haber. Sağlık Bakanlığı'nın yeni bir uygulaması piyasaya sürüldü. Marketlerdeki yerini aldı. Uygulamanın adı Neyim Var? Enteresan bir isim. Ben uygulamayı henüz daha inceleme fırsatım olmadı. Çünkü yayından önce gördüm haberi. Yayın bittikten sonra hemen uygulamayı indireceğim ve kullanmaya başlayacağım. Yarın içinde uygulama içerisinde yaşadığım deneyimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü uygulama e-nabızla ilişkili bir uygulama ve sizi rahatsızlıklarınızın sonucunda ön tanı yaparak aslında hastaneden randevu, doğru randevuyu doğru doktordan almanızı sağlamak üzere kurgulanmış bir uygulama. Bence fikir güzel. Eğer uygulamada da gerçekten Bu başarılabilirse, insanlarımız bu uygulamaya kendisine gerçekten kullanım alışkanlığı kazanabilirse çok çok güzel olur. Tabii bunların hepsini konuşuyoruz arkadaşlar. Burada hep şu karşımıza çıkıyor. Teknoloji okuryazarlığı. Teknoloji okuryazarlığı sadece bir işte Facebook kullanmak ya da Twitter kullanmak ya da sosyal medyada cirit atmak, sosyal medyanın hızına hız katmak anlamında değerlendirilmesin. Teknoloji okuryazarlığı çok farklı bir şey. Bununla alakalı gelecek haftalarda, aylarda, günlerde çok güzel işbirlikleri duyuracağız. Teknoloji okuryazarlığı ve finansal okuryazarlık hakkında çeşitli kurum ve kuruluşlarla güzel işbirliklerimiz olacak. E-ticaret alanında çeşitli planlarımız ve projelerimiz var. E-ticaretle ilgili biliyorsunuz artık 21. yüzyılın en özel ticaret platformu e-ticaret haline gelmiş oldu. Özellikle pandemi sürecinde e-ticaretin Türkiye'de ne kadar müthiş bir büyüme içerisine girdiğini, büyüdüğünü herkes müşahede etmiş olduğu rakamlarda onu gösteriyor zaten ki medar iftarımız, dekakornumuz, Trendyol bunun örneklerinden sadece birisi. Hepsi burada, N11, sahibinden ve diğer arkasından hemen gelen platformlarımızla aslında e-ticaret hacmimizin ne kadar büyük olduğunu, ne kadar gelişime açık olduğunu göz önüne seriyor. Tabii ki e-ticaret altyapısı sağlayan firmalar da buradan payını alıyor arkadaşlar. E-ticaret altyapısı sağlayan firmalar gerçekten Türkiye'nin e-ticaret hacmini de elinde bulunduran firmalar. Bunlarla alakalı yakında çok güzel editörlerimiz tarafından, yazarlarımız tarafından çok güzel haberler, çok güzel içerikler paylaşacağız. Lütfen bunları takipte kalın. Evet, bizler platformumuzu girişimcilik ve teknoloji odaklı bir platform olarak tasarladık ama alt kategori olarak 45'e yakın, belki de 50'ye yakın kategorimiz var. Burada hayatın her alanında aslında bizi ilgilendiren, hayatımıza dokunan, girişimciliği ve teknolojiyi içinde barındıran bütün kategorilere yer vermeye çalışıyoruz. Dolayısıyla çok zengin bir içeriğe sahibiz. Eğer siz de startupteknoloji.com'u şu ana kadar takip etmediyseniz, ziyaret etmediyseniz, ziyaret etmenizi, takip etmenizi tavsiye ederim. Diğer sosyal medya platformumuz, özellikle YouTube kanalımıza abone olmanızı çok çok rica ediyorum, istiyorum gerçekten. Diğer arkadaşlarınızla paylaşmanızı da çok isterim. Çünkü YouTube kanalımız gerçekten arkadaşlar çok güzel içeriklerle dolu. Birincisi her hafta, hafta içerisinde her gün yapmış olduğumuz yayınlarımız zaten ortada. Onun dışında farklı kategorilerde farklı içeriklerimiz var. Çok yakında bir Bir planlama neticesinde, bir proje neticesinde farklı farklı kategorilerde yayıncılarımız da ekibimiz arasına katılacak. Bunlarla çok güzel içerikler oluşturacağız ve sizlerin beğenilerine sunacağız arkadaşlar. Umarım bu konuda da bizlere destek olursunuz. Fikir, görüş, öneri, eleştiri her türlü merak ediyoruz açıkçası. Arkadaşlar bugün de yarım saatlik zaman dilimini geride bıraktık. Bugün 25 Ekim Pazartesiydi. Yarın Salı sabahından sizlere yine merhaba diyebilmek ümidiyle. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.